Hepinize selamlar, nasılsınız? Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? BMW 2 Gran Coupe'mi, Polonya'da aldığım 2 yıl önceki arabamı, hatta 2,5 yıl satıyorum dostlar. <sighs> Hayatımda birçok değişikliğe karar vermiştim. Bunlardan biri de benim ihtiyacımın olmadığı ya da ihtiyaç fazlası şeyleri satıp daha böyle pasif gelir getirebilecek şeylere yönlendirmemdi. Ve onları yapacağım şimdi. İlk adım olarak şimdi gidiyoruz. Böyle satılık Sprzedam diye yazılar yazacağım. Biliyorsunuz Polonya'da satıyoruz. Bu arada Polonya'da herkes satın almayı soruyor. Onunla ilgili zaten video var da araba satın nasıl satılır bunu çoğu kişi bilmiyorsa belki referans da olur. Ama herkesin hayalini süsleyen arabamla ihtiyacım olmadığından dolayı satıyorum. Bakalım ne yapacağız. Şimdi kırtasiyeye gidiyoruz. Videoya başlayalım dostlar. Burada sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Dostlar şimdi gideceğiz. Araba satış sözleşmesi var. Burada biz Türkiye'deki gibi Polonya'da notere gidilmiyor. Sadece sözleşmeyi imzalıyorsun, kart veriyorsun. O yeterli oluyor. Onunla gidip araba, ruhsat kaydı falan yapılabiliyor plakalar. Parayı yolluyor. Bu kadar. Yani şu noterlik falan satış işlemleri olmuyor Polonya'da. Şimdi ne yapacağız? Satış sözleşmesini çıkaracağım. Göstereceğim size de hatta burada. Aynısını siz de internette yazıp çıkartabilirsiniz. Yani örnek standart. Ve arabaya satılıktır belki yazısı koyacağım ve arabayı şu an temizleyeceğim. Çünkü arabayı affedersiniz bok götürüyor Hollanda'dan geldiğimden beri. Hatta hiç temizlemedim. Hollanda'da hiç temizleyemedim, ne yalan söyleyeyim. Dostlar bir tane kırtasiyeye geldik. Gördüğünüz üzere satış sözleşmesi böyle geçiyor. İsteyenler YouTube'da ya da Google'da bakabilirler. Örneklerini indirebilirler. 2 sayfalık bir şey. Bunları yazıyorsunuz. Bununla araba satın alınıyor. Araba da satılıyor tabii ki de. Bununla gidiyorsun notere ya da araba trafik dairesine. Ruhsat falan tüm işlemleri halledebiliyorsun. Şimdi arabayı temizleyeceğim. Onun için vakumu getirdim de maalesef ki bir, bir buçuk metrelik boşluk var. Onun için uzatma kablosu bakıyor eşim. Arabanın içini vakumladım dostlar. Özellikle benim oturduğum bölge bayağı bok götürüyordu. Bayağı güzel vakumladık. Her şey gitti. Alt tarafları biraz giremedim. Şimdi böyle derisine falan güzel bir bakım yapacağız. Koku moku falan. Döşemeleri falan özel sıvısı var. Onları buraları falan temizleyeceğim. Ondan sonra da fotoğrafları çekeceğim ve satış hazır.
Arabamız bu. 2 Gran Coupe dostlar. Bilmeyenler varsa kanalda videoları var zaten, satın almıştım. Biliyorsunuz Polonya'da. Biraz temizleyeceğim falan, kar yağıyor. Yapacak bir şey yok arada. Böyle. Araba bayağı kötü ya. En azından hani temiz dursun diye görüyorsunuz. Uzun yoldan geldik. Şuraları bir temizleyelim. Full çamur. En azından biri görmeye geldiğinde kötü olmasın diye şimdi arabayı temizlemeye geldik dostlar. Dakikası 1 zloty. Arabayı temizledik. Hazır gelmişken burada fotoğraf çekelim dedik satış için. Eşim şu an fotoğraf çekiyor. Nasıl, araba bayağı güzel temizlendi. Biraz kirli olabilir ama olsun. En azından satış için yeterli. Polonik Official gidiyor dostlar. Araba hazır dostlar, geldik. Şimdi biraz temizleyeceğiz. <laughs> Ama daha iyi oldu. Fotoğraflar da çektik, burada göreceksiniz zaten. Arabayı temizledik. Paspasları yıkayacağım evde dostlar. Gayet de güzel oldu. Özel derilerine süt ekledik. Sütlü losyonla temizledik. Gayet güzel işte kokuyor. Kapıyı kapatacağız. Artık hafta sonu. Fotoğrafları gördünüz zaten ya da ilanı da koyarım buraya. Herhalde ilanı da 175-180 bin zloty civarında koymayı planlıyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de bu aracı kaplatmıştık ve ön, arka, farlar her yerde özel folyo koruması var. Tüm camlar falan folyo. Arka camlar siyaha boyamıştık. Siyah film kaplamıştık biliyorsunuz. Onun haricinde jantlar siyah boyanmıştı. Böyle jant yok yani. Ve ön tarafta ayrıca PPF kaplı, özel taşlara karşı koruma. Camlar falan her şey ekstra maliyet. Özellikle Avrupa'da daha da maliyet. Onun için üzerine koyuyoruz ve bu renkte BMW yok yani. Lansman rengi turkuaz var da bu tarz yok. Evet, arabayı temizledik. İlana koyduk. İlan da burada görebilirsiniz. Üstüne bu BMW'nin uygulaması falan var. Oradan otomatik arabayı falan kontrol edebiliyorsun. Her şeyi yazdım. Bizim arabada eğer zaten videolarını buraya koyarım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Türkiye'de arabayı kaplattık turkuaz rengine. 10 yıllık yani ömrü. Arka 3 cam siyah cam filmi ışığı %75'e kadar koruyor.
Onun haricinde full ön, arabanın önü PPF kaplama. Taşa karşı korumalı, çok iyi. Tüm arabanın lambaları, farları ayrıca PPF kaplı. Tüm elektronik ekranlar PPF falan kaplı. Fırına koymuştuk bizim jantları, siyaha boyamıştık. Yani bayağı masraf da etmiştim. Güzel. Şimdi satıyoruz. Neden satıyorum diye soracaksanız. Dostlar bu araç biliyorsunuz Hollanda'ya gittik geldik, Polonya'dan kaç aydır evin önünde duruyordu. Öyle çok kullanmıyordum yani. Yani geziyorduk ediyorduk da yani hani sırf var diye. Ve dedim ki hazır belli bir yol ayrımına girdim. Hayatımda gereksiz demeyeyim de benim ihtiyacımdan fazla olduğunu düşündüm ve artık işin açıkçası zevkini aldım. Hani o gençlik zamanıydı. Hiç üzülmüyorum çünkü kendimi bir materyale bağlamıyorum. En azından tattım, gördüm. Bu kadarmış. Ha, ne yapacağım? Arabayı satacağım dostlar. Türkiye'de emlak yatırım yapmayı düşünüyorum. Pasif gelirle, kira geliriyle Didim'de bir hayat kurmayı düşünüyorum bir şekilde. Ayrıca kendi kafamda bazı planlar da var. İş planları. Onları yapacağım. Arabayla iyi kötü anılarımız geçti bayağı. Yani size bir şey diyeyim mi? Hani gerçekten hayatımda bindiğim en kaliteli araba. Yani hani dışarıdan insanlar hani sırf gösteriş için diyor da yani gerçekten konfor uzun yolda, süspansiyonları olsun, sessizliği olsun ve uzun yolda seni o kadar cinlendiriyor ki yani düşün biz o kadar çok sıla yolu, gümrük yolu, sıla, gurbet yolu falan yaptık. Yani bana mısın demedi ve ben bu kadar hayatımda kaliteli servis veren bayi görmedim. Yani büyük ihtimal Mercedes de aynıdır bilmem nesi ama gerçekten şeydi. Ha diyebilirsiniz bunun karşılığında verdiğim paranın karşılığında aldığın ücret tabii. Zaten hani belki diyebilirsiniz ki zaten hala halihazırda normal arabalara göre daha yüksek vermişsin. Bunu beklemen lazım diyebilirsin ama bunun muadili aynı tarz araçlar var aynı fiyatta ama başka markalara gittiğinizde bunun gibi görünmüyor. Neyse hiç önemli de değil dostlar. Türkiye'de işte gittiğimizde hani araba alacak mısın diye soruyorsanız dostlar, Türkiye'de biliyorsunuz araba fiyatları fahiş fiyatlar ve değmez yani. Onun için şu an kafamda belli bir fikirler var. Benzin fiyatları nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum ama böyle emlak alacağım. Pasif gelir. Hem de paramı en azından emlakla belli bir seviyede tutayım. En azından hani çok fazla getirmesinin önemi yok. Enflasyona karşı korusun. Benim için kafidir. Böyle. Şimdi ne yapacağız dostlar? Size bir tane şey göstermişti bugün kırtasiyeye gittiğimizde. Satış sözleşmesi. Burada Polonya'da araba satışı adam geliyor. Karşılıklı tüm dokümanlar yazılıyor işte. Tüm kimlik bilgileri bilmem ne falan. Ben aracı hala hazırda gördüğüm şekilde kabul ediyorum. Ben de aynı şekilde satıyorum yani şeklinde satılıyor dostlar. İlanı vereceğiz. İlanı zaten hani göreceksiniz büyük ihtimal şimdi burada.
Adam da anlaştıktan sonra, el sıkıştıktan sonra hemen banka hesabına yollayacak dekontunu. Biz de sözleşmeyi imzalayacağız, arabayı vereceğiz. Arabanın sigortası, kaskosu vardı. Kaskosunu iptal edileceğinden dolayı ve sigorta. Adam istersen devam ettirebilir ama biz en azından sigortayı devam ettirebiliriz. Biz kaskoyu iptal edeceğimizden dolayı paranın belli kısmı bize geri dönecek. Bizim satışta, araba satışında özellikle Polonya'da ilgilenenler için diyorum. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece sözleşmeyi veriyoruz. Arabayı hiçbir şey yapmıyoruz yani. O notere bile gidilmiyor. Adam artık kendisi uğraşıyor her şeyiyle. Böyle. Herkes şaşırıyordur ya ne oluyor bir anda, hani işte Polonik Hüseyin bilmem ne bir anda hani 360 derece hayat değişti falan gibisinden. Evet dostlar, hayatımda işin açıkçası bazı şeyleri pasif gelir yapmak için değiştiriyorum ya da o yöne yönlendiriyorum. Çünkü gerçekten bu Matrix'in içinde, sistemin içinde çok sıkıldığımı hissettim. Çemberin daraldığını hissettim ve dedim ki artık yeter. Hem fiziksel hem de manevi olarak. Onun için belli riskli bir yol ayrımına girdim. Türkiye'de yaşamak istediğimiz yerlerin başına geliyor. Özellikle bizim bulunduğumuz yer Ege'deki Didim, biliyorsunuz geçen yıl yazlık almıştık orada. Böyle. Şimdi araba satılırsa da zaten göreceksiniz bundan sonra. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Bakalım araba satılacak mı? Dostlar günaydınlar. Bugün bir ay falan geçti. Bir tane kişi bizim arabaya 140 bin zlotilik bir teklifte bulundu ama çok düşüktü. Aynı fiyata 90 bin, 100 bin kilometre bandında satıyorlar. Ki zaten piyasada hiç araba yok. Zaten bizim arabadan 2-3 tane falan var yani toplamda baktığınızda BMW 2 Gran Coupe Polonya'da. Biz de dedik ki öyle iş yapacağımız araba zaten bir aydır duruyor. Şeye götürüyorum biliyorsunuz, eğer hani beni uzun zamandır takip ediyorsanız Sabri'den almıştık aracı. Sağ olsun dedim hani satmaya yardım edebilir misin? Kendisi zaten satıyor ve ben zaten BMW'yi ondan almadan önce ondan almıştım. Ondan alırken de bizim Polonya'da daha önce sıfır Hyundai'yi almıştık hatırlıyorsanız 2017 yılında i20 aktif diye. Onu da zaten satmıştı. Onun için hani her şey çok mükemmel, hani hizmet veriyor. Kendi dostum da zaten. Onun için şimdi onun yanına gideceğiz dostlar. Arabayı ona bırakacağım. Artık o satacak. Elimden çıkaracağım. Çünkü bu evi satınca araba burada kalacak. Dedim ki hani evi satsam bile ev elimden çıksa bile arabayı bırakayım ona. Nasıl olsa vekaletname vereceğim. Arabayı satar bana parayı yollar diye öyle bir düşüncem var. Şimdi gidelim bakalım. Arabaya son bakışımız, biraz yağmur yağıyor. Ne güzel kaplatmıştık. Türkiye maceraları, sıla yolu yapmıştık biliyorsunuz. YouTube videomuzun da amblemi burada. HGS bile var ya.
Neyse, gidiyor yavaş yavaş. Halıları falan koydum. Bu halı altında orijinal halısı var. Bunda plastik hani şey olmasın diye, kirlenmesin diye. Arabamızı genel olarak temizlemiştik zaten. Ne güzel anılar vardı ya. Türkiye ailemizle geziyorduk. Yo, hiç pişman mıyım? Değilim dostlar. Şimdi gelin gidelim. Arabamızı biliyorsunuz dostlar, uzun kullanım testi yaptık Sıla yolu. Tüm 2 yıl böyle geçirmiştik. Hiç benzin yok. 3 aydır <laughs> hiç arabayı kullanmadım maalesef ki. Arabamız dostlar 80 kilometrelik range'imiz var ve toplamda yaptığımız kilometre 7.4 litre yakıyor ortalama. Ve toplamda 30 küsür kilometre yapmıştık. 36.614'ü görüyorsunuz. Uzun zamandır kullanmadım arabayı. Yani o kadar kendimi garip hissediyorum ki yabancı gibi yani. Uzun zamandır kullanmadım bu aracı. Şimdi gidiyoruz. Hiç üzülüyor muyum? Yok, hiç üzülmüyorum dostlar. Yani bu dediğiniz şey materyal. Bunun daha iyisi de gelir, daha şey de gelir. Yani hiç problem değil. Şu araba geldi, şu çıkayım. Bu arada arkamıza minivan gelmişti. Onun çıkmasını bekledim. Ondan dolayı video kapandı. Yazık, adam çıkarken direği görmedi. Direği öyle bir devirdi ve kaportayı söktü yanlışlıkla. Yazık oldu ya. Neyse. Dostlar, kendimi kötü hissediyorum muyum? Yok, etmiyorum. Ya bunu aldık. Bunun daha iyisi de olur. Şeyi de olur yani. Bakalım. Aşkım, how do you feel about selling the car?
Very good.
<laughs> Good. You don't have any regretness?
And
Yok. Mutlusun. Mutlu musun? <laughs> Yani öyle son bir anı olarak da hem size paylaşırken hem de eşimle birlikte bir anı paylaşayım dedim arabanın içinde. Yok dostlar, hani pişmanlık yok. Mutluyuz. Bununla güzel anılar geçirdik. Daha güzel anılarımız olacak. Arabayla veya arabasız. Belki daha iyisi olacak. Daha farklısı olacak. Ama o kadar mutluyum ki yani fazlalıklarımdan bana aslında ihtiyacımı gören ama fazlası olan gerek duymadım. Şu an farkına vardım. Egomun sonucu olarak hani aldım. Bir materyalin sonuna geldik diyeyim yani. Materyal tecrübe iyi miydi? Tabii ki de güzeldi. Ama şu an bu uyanıştan sonra farklı beklentilerim hayattan, farklı şeyler ortaya çıktığından dolayı o bitti yani artık. Bu kadar mutluyum ki bu evi satıp, arabayı satıp Türkiye'ye gitmek için o kadar çok heyecanlanıyoruz ki eşimizle. Başka bir şey istemiyoruz valla. Bakalım oraya gideceğiz şimdi. Görüşürüz orada. Geldik Hub Plaza'ya, Sabri'nin ofisine. Arabayı park ettim buraya. Kendi araçları burada. BMW yeni. 2 serisi var burada. 7 serisi. <laughs> Eşim de son kaydediyor. Bizim aracın sıfırı var burada. 2 Gran Coupe. 2020 yılında almıştık. 2020 sonu çıkışlı dostlar. Burada bayağı kendi arabaları da falan var. Lamborghini falan.
Aston, orada bir Mercedes GLA serisi falan var. Eşim de burada son olarak. Burada satılınca fiyatını göreceksiniz. Son defa güle güle diyorum. Dostlar, hayırlı olsun dileklerinizi isterim. Bol şanslar hepinize. Bana da tabii ki de. Çok sağ olun. Görüşürüz.